Suat Bey, Suat Usta.
Aha, Suat Bey imza.
Suat Bey. Oy kullanma işlemi bitmiştir. Bu saatten sonra daha oy kullandıramayız kimseye. Kapatıyoruz. Hemen gelin.
Geçin, divan geçsin yerine.
Ya burada iki tane Bunlar onar tane değil.
Yapıldı. Yapıldı.
Kullanılan oy yüz yetmiş sekiz.
Evet. dokuz tane burada, yüz seksen yedi.
dokuz boş zarf var. Toplam yüz seksen yedi.
Evet.
Tamam.
Şimdi e, önü boşaltalım. Arkaya buraya sığdıralım. Milletin önünde şeyi açalım. Oylarını. Tamam. Açık liste.
Şöyle çıkaralım.
Heh.
Onu verelim.
Bana öyle. E, ben gene bakarak şey yapayım.
Evet, aç.
Önü kapatmayın, millet görsün. Oradan siz de alın. Oradan siz alın, buradan ben alayım. Oradan siz bakın, buradan ben bakayım. Boşları bize verin.
Boş zarf.
Müdürüme verin. Müdürüme verin.
Hayırlı olsun. Mehmet Özeren bir. Mehmet Özeren iki.
Söylemene gerek yok abi. Say, sen say.
Sarızar üç. otuz beş. otuz altı. otuz yedi. altmış bir. altmış iki. Sarı zar, sarı oy pusulası altmış iki. yüz kırk bir. Beyaz zar bir. iki. üç. on beş. on altı. on yedi. on sekiz. on dokuz. otuz sekiz. otuz dokuz. kırk. kırk bir. kırk iki. kırk üç. kırk dört. kırk beş. kırk altı. yüz üç. yüz dört. yüz beş. yüz altı. yüz yedi. yüz sekiz. yüz dokuz. yüz on. yüz on bir. yüz on iki. yüz on üç. yüz on dört. yüz on beş. Beyaz pusula da yüz on beş. Beyaz pusula yüz on beş. Sarı pusula
Yoğun katılımdan dolayı hasreten teşekkür ederim arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Bir acımızdan da öldük.
Gerçekten organize sanayinin genel kurullarının en katılımcı, yüksek katılımcı ve gelip burada sabahtan beri bu saate kadar bekleyip bu genel kurulun sağlıklı şekilde yürütmesinde, yürümesinde katkı sağladığınız için sizlere ve Mehmet Özeren kardeşimin beraber çalıştığı arkadaşlarına sağduyu içinde böyle bir seçim gerçekleştiği için hepsi hepinize ve hepsine teşekkür ediyorum.
Anamız ağladı.
Beni ve arkadaşlarımı destekleyen, bundan evvel nasıl desteklediyseniz bugün de destekleyen bütün sanayici kardeşlerimize, uzaktan gelen, yakından gelen, katkı sağlayan herkese şahsım ve yönetimi, yeni yönetim adına teşekkür ediyorum. Hiçbir şekilde bir sevinci üst seviyede kutlayan insanlar değiliz. Organize sanayi kazanmıştır. Elazığ sanayisi kazanmıştır. Elazığ'da çalışan insanlarımız kazanmıştır. İleriye dönük Elazığ'ın sanayisinin gelişmesine ışık tutacak bir genel kurul olmuştur.
Bu kadar güzel, nezih bir ortamda yapılan bu genel kurulda bana göstermiş olduğunuz teveccühü, yönetim kuruluma göstermiş olduğunuz teveccühü, emeği geçen günlerdir diğer arkadaşlarımız, katkı veren arkadaşlarımıza tekrar tekrar minnet, minnet borçlumu ve minnetlerimi sunmak istiyorum. İnşallah Allah bizi mahcup etmez. Rabbim iyi hizmetler etmeyi bizlere nasip eder ve Elazığ kazanır düşüncesiyle hepinize saygılarımı sunuyorum, hürmetlerimi sunuyorum. Bu saate kadar beklediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah daha kısa zamanda daha geniş, daha imkanlarla bir araya geleceğiz. Tabii genel kurulumuz bitmedi. Sizden ricam, diğer maddeler önemli. Onların da görüşülerek genel kurulun tamamlamasına katkı sağlamanızı hasreten rica ediyorum. Allah'a emanet olun.
Geçirdik. Kimsenin kalbini kırmadan, dökmeden, e, demokratik ortamda güzel bir seçim oldu. Bu yönden sizleri te- tebrik ediyorum. Sağ olun arkadaşlar. Ve, ve genel kurulumuz devam ediyor. Şimdi gündemin on ikinci maddesine geçeceğim. Yönetim aidatlarının ve hizmet karşılıkları için bir teklif var. Bu bedeller slayta yansıtılmıştır. Bunu oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.